RuLingGame Hoş bugün yeni bir arkadaşlar Survival haritasıyla karşınızdayım. Gerçekten de çok güzel bir harita arkadaşlar. Bunun için özel texture pack falan indirdik ve serimizin ismi arkadaşlar Esrarengiz Ada. Cidden güzel esrarengiz bir ada olacak ve yanında da Ender var. Ender'le birlikte adada hayatta kalmaya çalışacağız. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka, nasılsın?
Ben deyim. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, nedense bu geminin etraflarında durduğumda bende lag oluyor. Serverda falan lag oluyor. Onun sebebini anlamadık ama tabi bu gemide çok fazla durmayacağız. Bir bakacağız ve sonra gideceğiz buradan. Kanka sen de bize hikayeyi anlatsana.
Aynen kanka, efsane lag oluyorsun bu gemideyken.
Aynen.
Kanka dalga falan var, baksana, çok mükemmel harita değil mi?
Evet, dalga falan var arkadaşlar. Texture pack falan cidden çok güzel bir harita. Bunun şerefine 10.000 like bekliyorum. Lütfen hadi ilk saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın. RGS ve TTO'lar sizlere güveniyoruz. Evet. Kanka adada hayatta kalabilecek miyiz sence?
Aynen. Laglı RG kanka, bu kitapları alalım. Bence direkt bu adadan kaçalım kanka, dışarıda okuruz.
Kanka başka bir şeyler var mı? Ben bir gemiye bakmak istiyorum kanka. Bir gemiyi araştıralım be.
Ha.
Kanka Arrow alacağız.
Kanka bu gemide demir blokları var, bunları ne yapak, indiregan yapak bence bunları.
Aa kanka bir şey var burada. Alsana bir haydi mesaj hop.
Tamam dur. Gizli mesaj falan diyor kanka.
Aa, kanka bunlar müzik galiba. Bir deneyelim. Müziği deneyeceğim de telif gelir.
Aa kanka çok güzel ya. Aa kanka yatakları çal diyeceğiz de kanka çalınmıyor bu yataklar.
Aa kanka burada high voltage. Kanka bu ne? Benzin falan ne demek kanka?
Geminin yeri kanka.
Burası neresi?
Bir dakika ne diyor? Bir dakika, must print all five cans at the same time. 5 tane can aynı anda koymamız lazım diyor. Kanka bu gemiyi düzeltip buradan kaçabiliyoruz galiba ya. Dur kitapları okuyacağız kanka, buradan çıkalım, sen çok laglısın çünkü burada.
Aynen arkadaşlar buradan bir gidelim. Çünkü cidden çok fazla lag oluyor.
Gemi İsmet'e Didos atıyor arkadaşlar.
<laughs> Aynen öyle.
Aa kanka depo yeri de var geminin.
Bir bak kanka oraya.
Patates falan var kanka, al bu chestleri sen.
Al kanka al.
İzleyiciler de görsün.
Benim karnım aç çünkü. Aynen. Hop bunlar da artık ne işimize yarayacaksa. Medkit kanka. Aa, bu medkit, bu dust. Flare dust. Dust ne demek kanka?
Ha, çok iyi lan tek peki göre o zaman aga.
Kanka dust ne demek?
Ha dust. Kanka anlamıyorum lagdan sesini ya. Uyuz oldum sana.
Neyse kanka gel gidelim buradan o zaman. Ender.
Kanka neydi? Ne diyordun kanka?
Dust kanka, dust.
Merak ettim şu an.
Dust. Dust ki.
Ha dust toz demek kanka, toz.
Tamam. Of. Kanka niye vuruyorsun? Burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Oo, görüyorsunuz arkadaşlar rüzgarın sesi falan geliyor.
Kanka internetin düzeldi şu anda, bak şu anda düzeldi internetin.
Yemin et düzeldiğine. Evet arkadaşlar.
Allah çarpsın.
Bakalım, evet internet <laughs> gördüğünüz gibi düzeldi arkadaşlar. Orada bir sorun var. Lanetli gemiye başarıp arkadaşlar buradan gideceğiz. Ama kanka burası birazcık.
Bak kanka orada da bir yat var yalnız, orada biri ölmüş kanka.
Aynen oraya da bir bakalım.
Anlamadım.
Arrow'un babası orada ölmüş, Oliver Queen'in.
Aynen kanka, Erron babası orada kendini bulmuş kanka.
<laughs> O reisi tekrar bir canlandıralım kanka. Kanka biz de Arrow olmalıyız seninle ya.
Aynen kanka. Şaplak atayım.
Aynen kanka çok vurma istiyorsan çünkü canım aç.
Sen git kanka, ben gelmiyorum, sen takıl.
Tamam kanka.
Ben kitapları okuyorum kanka kıyıdayken o zaman.
Kanka ileride falan bir şey var burada, köpek balıkları möpek balıkları bir şey çıkıyor.
Kanka leş gibi kitaplar.
<gasps> Aa kanka. Adam ölmüş, kanlar falan var.
Ne oldu? Hey, Oh my god.
Ah.
Oh my god.
Kanka adamın kellesini aldım kanka. Çok aç kalırsak yeriz. Chest'te bir şey yok kanka.
Kanka öyle aynen. Bir dakika dur kanka, şimdi şeyleri okuyorum kanka. Rules and Goals diyor, journal. Günlük kanka, günlükteki watch I've been staring at this for a while.
Aynen, hikayeyi anlat.
Kanka bir gemi kazası falan olmuş işte, buraya falan gelmişler. Adam burada hayatta falan kalmaya çalışıyorlarmış sanırım. Değişik bir adaymış yani burası.
Aynen.
Oh my, kanka bak adam günlüğü yazmaya çalışırken kanka bak GG olmuş bak sonlarda. Adama bir şey sokmuş çıkartmış yani kanka sanırım.
Bakıyorum kanka. Hop.
B.1 diyor, hedefler falan diyor kanka. Bir tane emerald bul diyor. Fosil cave diyor. Fosil mağarasını bul diyor. Mağara örümceklerini bul diyor. Helikopter crash, helikopterin kaza yerini bul diyor. Bir dakika ne diyor? Ha, challenge'lar falan var kanka. Bir de işte tam pek de bir şey yok galiba. Yani bu değişiklikleri söylüyor. Haritada eskiymiş kanka ya. Burada ne diyor? Kurallar ve hedefler diyor kanka. Kurallar, bir şeyleri kırmayın diyor. Oo kanka, gemideki demir blokları çalamayız kanka maalesef.
Aynen.
No going outside the map. Haritanın dışına çıkmak yokmuş kanka. Hile yapma diyor. Eğlenmeye çalış diyor. Görevleri falan söyle diyor.
Eğleniyoruz. İşte bu.
Bir tane Ocelot'u şey yap diyor. Eğit diyor kanka. Potion falan yap diyor. Su altında nefes almak için. Kanka bunları zaten yaparız. Ben bunları okuyacağım gitti de.
Aynen.
İlk önce ilk bölümde bir ev yaparım.
İlk bölüm bir keşif yapalım.
İlk bölümde bir ev yapalım. Bir canlanalım değil mi İsmet?
Kanka blok kurmak yasak demiş ama.
Kanka, harita ilerisinde kanka yok. Blok kırmak değil. Şu gemideki bloklar. Demir bloklar var ya.
Ha aynen. Iron set olacaktık kanka, hayallerimiz vardı. Kanka benim karnım acıktı yalnız, bir yemek falan bulsak iyi olur.
Aynen kanka. Ara.
Şurada evler mevler var. Şu ne kanka, bir bakayım ona.
Aa, kanka gemiden bana iki tane çıkmıştı. Al kanka, birini sana birini bana vereyim o zaman.
Aa, teşekkür ederim kardeşim.
Evet. Tamam.
Kanka burada bir şey yok galiba.
Attım, sadece bir tane etim vardı, o da gitti kanka. İki etimin birini sana verdim kanka, diğerini.
Tamam.
Kanka orada ev var ya, orada kalabiliriz, gel.
Teşekkürler. Aa, aa! Lan! Yam yam! Ender kaç!
Kanka yamyamlar basmış bu odayı. Ne diyor kanka? Cannibal diyor. Canniballar. Cannibal ne kanka? Bunu suya atmalıyız kanka.
Ne demek kanka Cannibal?
Yardım et İsmet. Kanka bilmiyorum ben de anlamını ama bundan kurtulmalıyız kanka. Bunu suya at. Yardım et İsmet, yardım et.
Öldür öldür. Kanka gel gel, bırak bırak bırak, bizi yiyecek bu adamlar da mı yediler acaba?
Yamyam bu, kaç kanka, bulaş.
Kanka bu.
Kanka aha bak bu ne kanka? Bu ne, bu bir işaret galiba, bir şey gösteriyor.
Kanka Illuminati arkadaşlar.
Kanka harita çok mükemmel ya.
Arkadaşlar Illuminati. Cidden güzel harita.
Harita
Kanka Forest diye bir oyun vardı, biliyor musun bilmiyorum da sanki ona benziyor.
Forest mı kanka? Biliyorum oyunu, aynen.
Aynen.
Uçak kazası olayı vardı. Aa kanka burada bir ev var, kütüphane falan. Kanka burada kalırız bence bu gece, ne diyorsun?
Bence de kanka bu geceyi burada geçirelim de hani bir iyice bir keşif yapalım kanka bir adaya ya, ne diyorsun? Bir şu sahile iyice bir bakalım kanka, sonra ilerleyen taraflarda gideriz diye düşünüyorum.
Aynen, ada olabilir. Aynen kanka, bir haritayı araştırıyoruz arkadaşlar ilk bölümden, bir öğrenelim bakalım nelerle karşılaşacağız diye falan tarzı.
Aynen aynen, nasıl bir adaymış yani kanka, kaplanlar falan var burada.
Ada leş gibi büyük. Kanka o kaplan değil, kedi yalnız.
Kanka bayağı bir büyük yalnız.
Kedi, kaplan diye dışlama. Dışlama. Irkçı mısın?
Ne vuruyorsun lan bana? Kanka nereye gideceğiz?
Seni öldürürüm.
Kanka hiç bilmiyorum şu an açlıktan öleceğiz galiba, ondan korkuyorum.
Kanka bence de açlıktan öleceğiz. Gel gitmeyelim gel.
Kanka gel o eve gidelim. Odun falan kazalım kanka. Taştan itemlerimizi yapalım, ne diyorsun?
Aynen.
Ondan sonra da taşlı bir adanın ortalarına doğru gideriz.
Sonra da yemek aramaya gidelim kanka ya.
Kanka.
Bende bir şey var kanka, patates var, onu pişirebiliriz çok aç kaldığımızda. Yiyebiliriz onu.
Aynen o da kanka.
Çiğ olarak yemek istemiyorum.
Kanka açlıktan koşamıyorum. <laughs> Bayağı iyi ya.
Kanka sana patates pişirip vereceğim.
Evet kanka.
Ne vuruyorsun lan salak, canım dolmuyor.
Kanka benim de olmuyor.
Ah.
Bayağı iyi.
Kanka orada bir adam var.
Yemin et.
Yamyamlar var kanka yine orada. Gel dikkat et. Gir evin içine gir.
Kanka dikkat, yamyanlar bize tecavüz edebilir kanka.
Gir kanka evin içine. Kanka evin altındaki blokları kırıyorum ben.
Tamam. Biliyorum. Hı?
Evin altındaki blokları kırıyorum kanka.
Neden kanka? Neden öyle bir şey yapıyorsun?
Oyun sesini de birazcık kısalım arkadaşlar şöyle. Tamam. Gemide
Kanka blokları buradan kasmıyoruz. Geri koy bunları yerine.
lan öleceğim artık salak.
Geri koy. Geri koy bunları ya kanka. Spawn point çekelim kanka. Bir de game rule açıyorum kanka. Önce itemlerimiz gitmesin.
Kanka o kurallarda yok değil mi? Atsana bana da kitabı kanka, ben de izleyicilere göstereyim.
Evet. Yo yo, öyle bir kurallar yok kanka.
Kitap atsana kanka, izleyicilere ben de göstereyim.
Kitapları attım kanka, bakabilirsin hepsine.
Ölünce bir sorun olmuyor yani değil mi?
Aynen kanka. Hop ben şuradaki jungle ağacını kırıyorum kanka.
Zaten mutlaka öleceğiz arkadaşlar.
Ananı satayım kanka.
Burada bir şeyler falan yazıyor.
Endermenler var benim ırkımdan. Korkuyorum İsmet. Aha iskelet ok attı.
Burada kanka objektifleri falan yap diyor. Golden carrot yapmamızı istiyor kanka bizden. Neredeyse aynen. Kanka ne yapıyorsun onlarla, ne savaşıyorsun?
İskeletle tek kavuşuyorum kanka.
<laughs> Tam bir çılgınsın ya.
Yardım et.
Geldim. Kanka ben de öleceğim kanka.
Öldüm.
Yani iskeleti elimle nasıl öldürebilirim? Evet ben de öldüm.
Öldüm kanka. TP o, tam sorun değil kanka, öldüm.
Tamam kanka bir an önce kılıç yapalım. Aslında hani bizim time set çekmemiz gerek de kanka çekmeyelim ya.
Kanka al şu itemler ne? Kanka skill falan.
Kanka Enderman bana doğru geliyor.
Yanına itemler attım kanka, onlara bak.
Tamamdır kanka.
Ya aynı ağacı kazmam yok.
Enderman bana bakıyor lan, git buradan Enderman.
Kanka Enderman sana aşık olmuş. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kanka Dust Bunny yazıyor, skin yazıyor kanka. Öyle green beans.
Enderman'in sana gizli aşk hakkında ne düşünüyorsun İsmetciğim?
Kanka ben Enderman'den hoşlanmıyorum.
Gaza geldi mi kanka? Gaza geldi mi?
Yok kanka vallahi hiç gelmedim açıkçası. Hop kanka odunun var mı birazcık daha? Hop şundan kıralım.
Vay be. Kanka kazıyorum ben odun şu an.
Kanka Enderman'in skin'i çok kötü, ben bu Enderman'e dalarım bak, bana dik dik bakıyor kanka. Ağacın orada da Hindistan cevizi var kanka lan.
Aynen.
Yiyebilir miyiz onlara?
Kanka bilmiyorum, olabilir ya. Kakao kakao kanka onlar belki. Kanka dalga sesleri geliyor arada bir arkadaşlar, bak fark ederseniz.
Aynen aynen, baya hani güzel.
İsmet videoyla Illuminati falan koymuyor yani. <laughs> Reis.
<laughs> Aynen arkadaşlar ben eklemiyorum.
İsmet. İsmet bir reis desene.
<laughs> Reis.
Reis. <laughs> Bayağı reis ya.
Kanka biz yatak nasıl yapacağız yalnız?
Ha?
Yatak nasıl yapacağız? Oğlum korktum ha seni orada görünce.
Kanka ilk gece yani evde kalacağız kanka ve yamyamlar saldırıyor kanka bana. Uyuz oldum bu yamyamlara.
Kanka öldür onları, öldür.
Benim acil bir tahta kılıç yapmam lazım o zaman kanka. Hop yaptım. Gel bakalım buraya abicim, sen gel buraya. Bir jitter click yaparım böyle.
<laughs> Zombiye jitter klik yapan koca yürekli adam.
Zombileri jitter. Zombi eti yiyeyim şöyle ben bir. Hop tamam.
Kanka Enderman ne yapıyor?
Kanka Enderman tur atıyor kanka. Onu onunla bırak.
Kanka ne lan?
Kanka <gasps> korktum lan. Cannibal kanka. Uyuz oldum ya.
Dur kanka ben çıkıyorum buraya, seni canlı canlı gömeceğim kanka buraya.
Kanka sakın öyle bir şey yapma İsmet. Ben seni sevmiştim. Seni kalbime koymuştum.
Kanka Enderman'le iskelet kapışıyor mu? Yok, suya girdiği içinmiş.
Kapışı olabilir kanka. Kapışı olabilir.
Kanka şimdi taş kılıç yaptım, Enderman'e saldıracağım, alabilir miyim?
Olabilir. Bu arada arkadaşlar ilerleyen bölümlerde belki mod falan da ekleyebiliriz yani bu seriye. Belki.
Aa! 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 Öldürdüm.
Ah.
Kanka artık Ender Pearl'ümüz var. Işınlanarak bu adadan gidebiliriz. Kanka tamam, ben balta falan yapacağım, sonra çıkacağım kanka.
Kanka.
Dur şu şeylere de bir bakayım kanka.
Kanka.
Onlar alınıyor mu?
Şurada bir iskelet var. Ben seni bir koruyayım, şunları bir öldürelim şöyle. Bu arada iskelet creeper patlayınca şey yapmıyor kanka.
Kanka Cocoa Beans demiş kanka da yenilmiyor yalnız ya.
Damage vermiyor. Kanka reis geliyor sana doğru. Kanka bunlar nasıl zombiye dönüşmüşler burada?
Aynen.
Bu nasıl bir lanetli ada kanka?
Kanka yamyamlar var, değişik şeyler var, bayağı garip. Kanka ileride bir köy falan bulacağımızı düşünüyorum ama kanka ben gel bir bakalım kanka ya, daha kalmayalım.
Aynen. Aynen kanka. Belki diğer insanları buluruz kanka belki de. Ne diyorsun?
Aynen.
Kanka ya da bu zombileri köylü zombi bulursak kanka onları çeviririz.
Olabilir. Aa gel kanka, burada bir şeyler var.
Ne oldu kanka?
Kanka gelsene, burada bir şeyler gördüm. Ben o tarafa doğru gidiyorum.
Bakacağım kanka dur. Ben taşlı itemleri yaptım kanka, ben bir chest yapayım eve gideyim.
Aa helikopteri buldum, helikopteri buldum kanka.
Crafting toplayayım. Tamam kanka orayı araştırırız şimdi, gelsen bir eve. Bakarız aga oraya savaş. Şimdi gece gece bakmak istemiyorum oraya.
Kanka ben bakacağım açıkçası.
TP ol kanka. TP olmak yasak değil bu arada arkadaşlar. TP olacağız seri boyunca yani. Çok gerek kalmadıkça yani tabi. İsmet evin yolunu biliyorsun yani o yüzden kanka.
Aa. Aynen aynen.
Şey yapma, burada yapay yak var arkadaşlar.
Oo yay buldum kanka, speed potion'u buldum. Paraşüt buldum bir de.
Çok güzel.
Kanka bu helikopteri biz bence kanka paraşüt pek yazıyor işte ya.
Paraşüt derken kanka. Paraşüt derken harbiden paraşüt mü?
Yok kanka ama burada gizemli bir ada var kanka, buraya bence daha sonra girelim yani, yanardağ gibi bir yer.
Kanka efsane olur öyle bir şey olsa ya.
Burada da bir yer var arkadaşlar. Bir dakika, adayı iyice keşfetmek istiyorum ama bayağı büyük bir ada.
Kanka iki et buldum bir tane chest'ten. Tamamdır. Kanka tam her şeye baktım ben galiba.
Kanka.
Kanka ben bir evde spawn point çekiyorum kanka. Tamam mı?
Tamamdır.
Spawn point.
Kanka orada bir şey var ama ne var çözemedim. Neyse ben birazcık daha ağaç kazayım arkadaşlar. Ağacımız hiç yok.
Aynen kanka.
Bu bölümde görev yapacak mıyız kanka?
Kanka hayır, geri gelecek bölümde başlayacağız. Şimdi adayı araştırmamız lazım. Kanka şey buldum.
Aynen.
Yanardağ.
Kanka galiba ben de buldum. Aynı yerden mi bahsediyoruz kanka?
Oha efsane.
Aynen aynen.
Kanka aynı yerden, aynı yerde ve zombi de var kanka.
Kanka
Chest'ten ne çıktı kanka helikopterin chest'inden?
ben aldım. Yay çıktı kanka. Yaylı ok işte, speed potion, paraşüt.
Kanka kafa falan var. Hıy!
Nerede kanka kafa? Kanka ben o adamların kafalarını topluyorum.
Kanka hayır.
Eğer çok aç kalırsak onları yiyeceğiz yani.
Kanka kanka.
Mecburen yapacak bir şey yok. Al kanka kafa. Tak kanka bunu kafana al tak.
Kanka kanlarını al, kanlarını içeriz kanka.
Kanka bak nasıl oldu tipim. Kanka aslında kırmak yasaktı bunlar ama oha.
Aha.
Kanka oyunda baya hani hardta mı belli değil.
Kanka şey helikopter şeylerini falan yasak kanka. Kanlar alabiliyoruz sanırım.
Aynen.
Kanka adamların kafalarını takıyoruz. <laughs> Bayağı iyi ya.
<laughs> Kanka benim tipe bak. Neyse kanka girelim şuraya.
Evet, çok iyiyiz. Kanka yağmuru kapatsana.
Kapatıyorum. Kanka buradan kendimize olta falan yapabiliriz. Ben alıyorum bunları, olta.
Aynen kanka ben bir yanardağa doğru çıkıyorum.
Balık tutarız kanka bunlarla ya.
Hı? Kanka bir adada ne olduğunu öğrenelim de kanka ondan sonra şey yaparız.
Aynen aynen. Ya, tam olarak hikayemiz ne kanka şu an bizim, tekrar anlatsana bir anlamayan arkadaşlar için.
Kanka adada hayatta kalacağız kanka. Gelişebildiğimiz kadar geçeceğiz.
Peki ne olmuş kanka bu adada yani böyle? Biz nasıl düşmüşüz kanka buraya?
Kanka onları söylemiyordu yani.
Söylemiyor muydu?
Aynen kanka.
Nasıl söylemez kanka?
Kanka söylemedi, ne yapayım. Kanka yanardağ Spencer falan var kanka bu.
Kanka burada iron var, anvil buldum kanka burada. Diamond var kanka burada, diamond. Oo, ilk bölümden diamond.
Kanka bu yanardağ patlamaz değil mi? Kanka Emerald bul diyordu görevlerde. Emerald bulsan güzel olur yani.
Tamamdır kanka, bir dakika şöyle birazcık taş kasayım.
Kanka burada da evler var bak ama bizim evimiz ya güzel bence ya. Sahilin orada ya.
Aynen kanka, bu adada hiç yaşayan böyle
Kanka bize koyun lazım ya, koyun. Aa buldum kanka koyun.
iyi insanlar yok mu?
Gördün koyunları öldün kanka, bize 6 tane koyun lazım tam olarak.
Yani koyun öldür. Aynen aynen. İpten de yapılıyordu galiba yün kanka.
Kanka ipi boş ver, direkt koyunu kendisinden alırız.
Onları yine de alalım da koyun yoksa kanka ipten yaparız.
İnek falan da var burada da öldürmek istemiyorum kanka hepsini ya.
Öldür kanka öldür. Ya bir de çiftlik falan da yapabiliriz kanka, hepsini de öldürme aynen. Ama bir kısmını kanka öldür yani çünkü açız.
Aynen kanka, o yüzden işte.
Gerçi
Kanka maden de lazım bize bir de ya.
kill çekebiliriz ya.
Aa kanka bu değişik bir maden buldum. Güzel maden buldum kanka. <gasps> Kafa var maden dedi. Leş.
Kanka
Kanka bu kafaları toplayıp kafa koleksiyonu yapabiliriz. Ne diyorsun?
aynen, bence de kanka evimizde öyle bir şey yapalım. Kendimize ayrı ev yapacak mıyız?
Yok kanka o kadar da dışlama beni ya.
Hayır hayır, <laughs> ayrı ev dedim kanka, o yani kendim bizim kalacağımız ikimizin yani, hani başkalarının evinde kalıyoruz ya.
Bayağı iyi ya kendi kanka.
Bence hiç yakışmıyor kanka.
Yok kanka ben seninle aynı çatı altında yaşayacağım aşkım.
Anlamadı hala beni ya. <laughs> Kanka hayır, ikimiz aynı evde kalacağız da kendimize özel ev yapacağız mı yani hani? Şu an başka yerde kalıyoruz.
Tabii yapacağız oğlum, bu leşin evinde yaşayacak değiliz ya sonsuza kadar.
Aynen aynen. Hop kanka.
Kanka bunların evi lanetli bir de kanka, kokuyor böyle pis.
Kanka kömür almaya çalışıyorum ama yani lavın oralarda falan çok tehlikeli. Hop tamam kapatalım, İnşallah yanmaz.
Oh my god İsmet RG. Oh my god İsmetRG. Kanka dağda delik falan var bak, gelecek bölümde şu dağa gideriz kanka, daha çok hoşuma gitti benim.
Kanka diamond buldum ben. Diamond, sen ne diyorsun? Şu anvil'i de alalım arkadaşlar. Şöyle bir kanka adaya chest yapacağım, onları da koyacağım.
Kaç tane buldun?
Kanka diamond şu an kaç tane tam olarak bilmiyorum ama
Kanka benim çektiğim kayıp adanın 10 kat daha iyi biliyor musun bu arada ya?
iki tane görüyorum. Kanka bence de harita bayağı güzel gibi yani şu an. Bakalım ilerleyen bölümlerde nasıl olacak.
Kanka tam sabah oluyor da ben sadece bir tane koyun bulabildim ya.
Oo kanka bayağı bir diamond var herhalde burada.
Oha lan.
Kanka ben de bir eve gideceğim kanka ya. Ki eve spawn point çekmiştik. Kill çekiyorum. Kill çekmek yasak değil zaten. Baktık kurallardan da. Hop tamam. Kanka survival haritası diyoruz, 10 kere ölüyoruz yalnız. <laughs> O da ayrı bir şey.
<laughs> Kanka bizim farkımız tarzımız yani.
Aynen. Hop şunları bırakalım şöyle. Şunla bunları al abi. Bir furnace yapıyorum kanka ben yapabildiğim kadar. İki tane yapayım.
Ana kamp ateşi var lan burada, nasıl yapmış bunu?
Kanka kamp mı buldun kanka?
Journal falan diyor. Kanka burada çadır var. Çadırdan yünleri <laughs> araklayak mı kanka? <laughs>
Kanka bakayım bir. Yasak mı kanka araklamak?
Kanka yani yünler de yasak olmaz büyük ihtimalle kanka. Yani bu çadırı kim ne yapacak yani? Tam demir bloğu anlarım da kanka yün yani sonuçta.
Adam ne yazmış kanka? Ne demiş ki orada tam olarak?
Kitapları versen kanka hatırlamıyorum.
Kitaplar chest'te kaldı kanka. Git eve kill çek bak.
Salla kanka gel arakla şu.
Aa, benzin buldum kanka.
Kanka arakla şu yünleri şey yapacağım.
Kanka bu ne demek? Crew members log.
Bilmiyorum kanka. At bakayım. Tamam kanka, 6 tane günüm oldu.
Aa, kanka burada da journal yazıyor. Gün.
Kanka aa, blue bayrağımız oldu kanka, mavi bayrak.
Kanka al okusana şunu bir Türkçe çevir kanka.
Kanka bak kamp ateşini görüyor musun?
187 gün.
Çok güzel değil mi?
Bence burada kalalım.
Ha, ne diyor kanka? Journal mı?
Aynen.
Günlük diyor kanka. Oh shit my fucking. Kanka çok fazla yazıyordur, okumam lazım. 187. gidiyor or something like that. Ya 187. günmüş ya da onun gibi bir şey diyor kanka. Herif o kadar orada çok kalmış ki daha günleri hesaplayamıyormuş işte. Benzin falan buldum diyor. Emin değilim Wilson beni koruyacak mı cannibalizlerden diyor. Bu cannibals dediği de kanka bu zombiler oluyor işte.
Aynen.
Wilson is giving me attitude right now so. Kanka bunlar arkadaş varmış da hepsi ölmüş bunlar sanırım kanka. I am taking a boat to try get out of here. Botu alıp buradan kurtulmaya çalışacağım diyor. Wilson'ı arkamda bırakıyorum diyor. He insulted my mom. Annem tarafından şey oldu diyor. Comparing to her to. Beni dışlıyorlardı falan diyor kanka. Şimdi Wilson yani kardeşini bırakıp kanka adayı onun arkasına bırakıyormuş kanka. O bot da sanırım şuradaki bot kanka ve görüyorsun kaçmaya çalışırken kanka bu reis ölmüş yani buradan. Kanka yani bizden önce de burada hayatta kalan.
Wilson mı ölmüş kanka?
Aynen kanka. Bizde yok, Wilson değil kanka.
Dırırı.
Wilson yaşıyor galiba, bilmiyorum. Ama kanka şey bu Wilson'ın arkasında bırakan yani bu kampta kalan kişi kaçmış kanka. Kaçmaya çalışmış bottan. Bottan kaçarken de kanka GG olmuş reis.
Öyle kaçarsan ölürsün işte. Yazık olmuş.
Aynen kanka, öyle arkadaşını bırakırsan yazıklar olsun.
Ama kanka benzin buldum bak.
Güzel kanka, güzel, bakalım.
Aynen, bu benzinle arkadaşlar güzel şeyler yapabiliriz. Tavuk falan var kanka, onları öldürdüm. Tamam şimdi şuralarda ev falan var kanka.
Tamamdır kanka, şimdi gel bence bir yatalım. Ondan sonra videoyu bitirsin kanka. Gelecek bölümde de kendimize ev yapabiliriz istiyorsan ya.
Aynen, bir dakika kanka, şu evlere de bir bakayım. Bunlar domuz mu?
Reis.
Aynen domuz.
Bilmiyorum kanka. Tamam kanka, TP ol bana.
Allah ananı. Korktum ya.
Bir sürü item bulduk kanka, çok iyi ya.
Tamam.
Kanka mavi bayrağı da bulduk. Mavi bayrağı da şuraya koyalım bakalım.
<laughs> Şu domuzları arkadaşlar ilerleyen bölümlerde öldürürüz. Neyse o zaman kanka ben sana TP'leniyorum. Bu bölümü burada bitirelim.
Kanka odun vermen lazım bana ama ya şey yapmam için.
Odun vardı kanka galiba. Al, attım kanka odun. Şu kafamızda çıkartalım arkadaşlar adam. Gel kanka, kova koleksiyonunu şimdi koyalım bence şuraya. Koyalım kanka bir tanesini.
Kanka koleksiyon özel bir yer yaparız bence. Ne diyorsun?
Yaparız da şimdilik koy kanka ya, zaten burası da bizim evimiz olmayacak. Şu iron'larla da arkadaşlar ilerleyen bölümlerde diamondları falan alacağız. İlerleyen bölümlerde kendimize güzel bir ev yapıp görevlere başlayacağız. Her neyse bu bölümü burada bitiriyorum. Bizi teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yoruma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.
Bay bay.